Şimdi yolculuk zamanı. Benimle Gökkuşağı kasabasına gelin. Arkadaşlarımız bize güveniyor. Onlara yardım etmeliyiz. Gökkuşağı bavulum ve Çako yanımda. Yapacak işlerimiz var. Yolculuğa çıkalım. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi. Çako'nun kalbi parlayınca ziyaret zamanı demektir. Büyük şemsiyemi açarım, onlara yardıma gideriz. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi.
Treni durdurmalıyız. Merhaba Ruby. Deneyip ne düşündüğünü söyler misin?
Ha? Aa!
<laughs> Uzaktan kumandalıdır. İstediğin gibi hareket ettirebilirsin.
Hı? Merhaba Bay Robot. Ha? Aa, hayır. Bay Robot durmuyor. Aa, sanırım o bozuk. Ha? Hı.
Ben bir düzeltmeyi deneyeyim.
Ha? Aa. Aa, e, tamam o zaman ben de odamda oynamaya gidiyorum.
Tamam.
Ah, çabuk Çako. Gökkuşağı kasabasının bize ihtiyacı var. Hazır mısın Çako? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz. Hı? Merhaba Başkan Ling Ling.
Gökkuşağı Ruby, seni gördüğüme çok sevindim.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Baksana, bu yeni trenimiz.
Aa, yeni treninizle yolculuk etmeyi gerçekten çok isterim.
Ne yazık ki bunun için biraz beklememiz gerek. Tren bozulmuş, durduramıyoruz.
Aa, olamaz. Neden durmuyor?
Olamaz. Hepsi benim suçum. Trenin uzaktan kumandasını istasyona bırakmaya gidiyordum. Ne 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 ne. Aa, oh. Ah. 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 Oh. Ah.
Her şey yoluna girecek. Bu bir kazaydı.
Ah.
Bir şekilde düzeltiriz.
Hı? Hı?
Ah. Ah.
Ellie Page, Jesse, Bay Miskin ve diğer kasabalılar bu trenin içinde kaldılar. Gökkuşağı Ruby, yardımın gerekli.
Ha? Ha? Ne dedin Çako? Tren motorundan buhar mı geliyor? Ha?
Ah. Ah.
Ha?
Oh.
Haklısın Çako. Tren motorundan buhar geliyor gerçekten.
Ah, olamaz, bu çok kötü.
Ah.
Motorda trenin gitmesi için bataryalar var.
Ah.
Eğer buhar
Ha?
Mm.
çıkıyorsa bir şeyler yolunda gitmiyor demektir.
Mm.
Yardım etmek için hızlı ve cesur olmalıyım. Trenin motorunu soğutmalıyım, treni durdurmalıyım ve yolcular da güvende olmalı.
Mm. Mm.
İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
İtfaiyeci olarak yardım edebilirim. İtfaiyeci kaskımla başım güvende olur. Bu megafon sesimi yükseltir ve trendeki herkes beni duyabilir. Ve trene ulaşmak için bu merdiven gerekebilir. Uzaktayken Link Link'le bu telsizlerle konuşabilirim. Ve birinin güvenle atlaması gerekirse bu acil durum yastığı işe yarar. Ha?
Hı.
Ha?
Ah, sağ ol Gökkuşağı Ruby.
Yardım ederim. Büyük bir işe benziyor.
Sağ ol Thunderbell. Yerde yardıma ihtiyacımız olursa burada kal.
Hı hı.
Link Link ve Çako benimle gelin. Bir treni durduracağız.
Hı hı.
<laughs>
Dayanın arkadaşlar. Gökkuşağı Ruby kurtarmaya geldi. Endişelenme Eli. Trenden sağ salim ineceksin.
Hı hı.
Söz veriyorum.
Aa.
Hmm.
Hmm.
Tren motorundaki buhar çok ısınıyor. Önce bunu çözmeliyim. Sonra treni durdururum. Çako, bize bir hortum gerekli. Sağ ol Çako. Bu halledecektir. Link Link suyu açar mısın?
Anlaşıldı Gökkuşağı Ruby.
Aha. İşte bunu hallettik. Hadi bu treni durduralım.
Gökkuşağı Ruby, motor dairesinde acil durum freni olmalı. Ona basarsan tren durur. Kırmızı tuşu ara.
Tamamdır. Hmm. Kırmızı tuş. Bu tuş olmalı.
Evet, yaşasın. Evet, aha, işte bu kadar. <laughs>
Oo, çok güzel.
Artık durduk ve motordan buhar çıkmıyor. Herkes artık trenden inebilir.
Aa, bu pek kolay olmayabilir Gökkuşağı Ruby.
Ha? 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 Herkesi trenden güvenle çıkarmanın yolunu bulmalıyım.
Hı hı.
Ama durak çok aşağıda kaldı. Merdivenim oraya kadar ulaşamaz ki. Ha?
Çako sallanıyor. Jessie Chaco'yu itecek.
Aa? Oo! <laughs> Ha? Hı? Ha? Çako, senin tutacakta sallanman ve bu hortum bana bir fikir verdi.
Yardım edebileceğimiz bir şey var mı? Yardım etmeyi çok isterim.
Oo, yardım etmeyi çok isterim.
Olur. Eğer bu tutacakları çözerseniz sizi aşağı güvenle indireceklerdir.
Oo.
Aa.
Oo.
Link Link, lütfen acil durum yastığını şişirir misin? İhtiyacımız olacak.
Bir acil durum yastığı geliyor ya da burada kalıyor.
<laughs> Herkes gökkuşağı tutacaklarını alsın.
Ha?
Thunderbell, bu hortumu sıkıca şu ağaca bağlar mısın?
Ha? Tabii ki gökkuşağı Ruby. Woohoo!
Evet.
Karşınızda kurtarma hortumunuz bir çelik halat gibi olacak.
Çelik halat da ne?
Eğik bir halat gibidir. Bir şeye tutunur ve üzerinden kayarsınız. Ve çok eğlencelidir.
Ben denerim.
Aa. Çok sıkı tutun Paige.
Aa.
Uçup gitmeni istemeyiz.
Oo. <laughs> Hey, bu çok eğlenceliymiş.
Ha, evet, evet işe yaradı.
Evet.
Evet, harika.
Ne, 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 ay, ay.
Jesse yine yapacak.
Aa, aa.
Oo, oo.
<laughs>
Pekala, herkes indi.
Aa, peki ya sen gökkuşağı Ruby?
<laughs> Aa, evet. Woohoo! Woo! İşte bu.
Evet. Yaşasın. Evet. Oho.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederiz gökkuşağı Ruby.
Harika.
Baba, tamir etmişsin.
Aslında Bay Robot'a tek gereken kumandasındaki pillerin değişmesiydi ve yeni gibi oldu. İşte bir dene.
Teşekkür ederim.
<laughs> Moda gösterisi.
Hı? Ah, çok güzel olmuş Ruby. Eski tişörtün yepyeni görünüyor.
Sağ ol anneciğim. Pembe çiçekler çiziyorum. Sonra da bu yapma çiçeklerden yapıştıracağım.
<laughs> Ah, aa, olamaz. O çilek bir leke bırakacak.
Aa. Ha? Aa. <laughs> Aa, gidip özel deterjanını bulacağım.
Teşekkür ederim tatlım. Aa.
Çabuk Çaku, Gökkuşağı kasabasının bize ihtiyacı var. Atla. Hazır mısın Çaku? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz.
İyi ki buradasın.
Ne oldu Link Link?
Bugün Paige Gökkuşağı Kasaba Tiyatrosu'nda bir moda gösterisi yapacaktı. Ama şimdi iptal edilmek zorunda.
Neden iptal etmeniz gerekiyor?
Hmm. Hmm. Gel de sana göstereyim.
Merhaba Gökkuşağı Ruby. Eğer moda gösterime geldiyse maalesef iptal edildi.
Ne oldu? Ve bütün bu meyveler tiyatroda ne yapıyor?
Şey, ben tüm bu meyveler gökten düşmeye başlamadan önce gösterime hazırlanıyordum. Ve, ve şimdi giysilerim mahvoldu.
Hmm.
Gösteri için yerde yok.
<laughs> Hepsi benim suçum. Büyük ağamla Gökkuşağı Dağı'nın diğer tarafından meyve getiriyordum. Büyük bir rüzgar gemimi sarstı. Tam da tiyatronun üzerinden geçerken meyveler aşağı düştüler. Çok kötü oldu.
Senin suçun değil Cina. Sadece mükemmel bir gösteri yapmayı çok istiyordum, o kadar.
Ve tüm bu meyvelerle ne yapacağız biz?
Bakalım. Paige'e yardım etmek için bu meyvelerden kurtulmalıyım ve moda gösterisini yapmasını sağlamalıyım. Ha? <laughs> Aha! İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Moda tasarımcısı olarak yardım edebilirim. Bu meyvelerle her türden giysi yapmaya yardım edebilirim. Bu defteri kullanarak fikirlerimi çizerim ve dikiş takımımda meyveleri modaya dönüştürebileceğim her şey mevcut. Kumaş yerine meyve kullanmak meyveleri bitirip tiyatroyu açacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Bu gerçekten muhteşem bir fikir.
Kesinlikle. Böyle bir moda gösterisini kimse izlememiştir.
Hmm. Aa.
Meyve ve Meda akşamına hoş geldiniz. Ha, yani meyve ve moda. Oh, bunu düzgün söylemeliyim.
Ha? Ne düşünüyorsun Kiki?
Bu gerçekten harika olmuş.
<laughs> Hmm, hala bir şey eksik gibi. Ha?
Ah!
<laughs>
Gökkuşağı Ruby, bu meyve modası çok güzel. Umarım bana mükemmel bir meyve elbise. Aa, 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 aa.
Oo! Ha?
Ha?
Hı? <laughs> Ah Paige, meyve elbise için sen çok fazla narin olabilirsin.
Hmm. Endişelenmiyorum. Bir şeyler bulabiliriz.
Benim sıram mı gökkuşağı Ruby?
Evet Eli. Hmm, bir düşüneyim. Sana ne çok yakışırdı acaba? Hmm. Hmm.
Ha, evet Eli. Böğürtlenlerle iyi görünüyorsun.
<laughs> Ha?
Üzerinde kalmalarının bir yolunu bulmalıyım. Hmm.
Çok gösterişli. Teşekkür ederim gökkuşağı Ruby.
Rica ederim Eli.
Hadi çabuk olun.
Ha?
Vakit neredeyse geldi, hadi.
Yapacak çok işimiz var.
Ha, ne? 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 Evet.
Evet.
Evet, ne düşünüyorsun Paige? Harika görünüyor muyuz bari?
Kesinlikle. Keşke ben de gösterişli bir şey giyebilseydim. Hmm. Aa, aa, aa. Ama sanırım meyvelerle kağıtlar çok uyumsuz. Ha?
Endişelenme Paige. Aslında tam senin tarzına göre bir fikrim var.
Gökkuşağı Ruby, sen bir dahisin.
En iyi kısmı da yapması zor değil. Sadece kesmen gerekiyor.
Woohoo! Vay! <laughs> Hemen giymeyeceğim. Gösteriye kadar harika şekilde durmasını istiyorum.
Herkes yerlerine.
Hı?
Paige'in muhteşem meyveli moda gösterisi.
Ha?
Başlıyoruz.
İşte böyle, gördün mü? Sonra podyumun sonuna gelince bir figür yap. <laughs>
Aa, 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 aa. Çok kötü. Çok kolay görünüyordu.
Podyum ışıkları.
Ha?
Ha?
Görev için geldi.
Evet, zaman geldi. Şimdi tek gereken elbisemi giymem.
Ha?
Elbisem mahvoldu.
Ha? Ha?
Hanımlar ve beyler, Gökkuşağı kasabalıları, Paige'in muhteşem meyveli moda gösterisine hoş geldiniz. Yaslanın ve tadını çıkarın.
Oh.
Düşün, düşün. Paige'e gösteri için harika bir giysiyi nasıl yapabilirim? Ah!
Oh.
Ee, ah! Sorunu bir çözüme dönüştürerek tabii ki. Eh, eh, ah, hı, hı, ah,
Aa, gökkuşağı Ruby, ne yapıyorsun sen?
ah. Gösterinin temasını sürdürüyorum Paige. Meyvelerle daha iyi olacak. Ah, ah.
Aa. Bu muhteşem bir elbise. Aa.
Şimdi de biraz süsleyelim. İşte bu gösterinin yıldızı olacak.
Ve şimdi büyük bir alkış alalım lütfen. Gökkuşağı kasabasının harika modacısı geliyor. Paige karşınızda.
İşte gidiyorum.
Evet.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederim gökkuşağı Ruby.
Ne yapıyorsun anne?
Aa, merhaba Ruby. Leke çıkacak gibi durmuyordu. Ben de üzerine yeni bir tasarım yapayım dedim. Nasıl olmuş?
Vay, harika olmuş.
<laughs>
Çok kötü havalar gördük, bulutların güneşi kapadığını. Ama birlikte çalışırsak bir yolunu bulabiliriz. Renkli şemsiye uzan. Şimdi şarkı zamanı. Gökkuşakları Şikayet edecek bir şey yok gökkuşakları. Biz yağmuru kovalayacağız.
E H X.